Günaydın.
Günaydın.
Fırat'cığım niye içtin o kadar? Çok komik görünüyorsun. <gasps> Yumurtaların rengine bak. Aa.
Bunları al benim önümden.
Hayatım bence sen yat dinlen. Bir iki saat daha uyu. Toparlanamayacaksın yoksa.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Kutlarım bu arada. Otelinizin mutfağı müthiş. Harika bir kahvaltı bu.
Teşekkür ederim. Her zaman bekleriz. Fırat Bey, ben alışverişe gideceğim de arabanızı alabilir miyim? Benimki hala tamirden gelmedi.
Ben sana odadan vereyim anahtarı. Oho, bu ne sürpriz.
Nasılsın birader?
İyi sağ ol sen.
İyi. Bana bir oda verirsin artık ha.
<laughs> Melike Hanım, abim Sermet.
Merhaba.
En güzel odayı ayarlayalım abime. Sen geç otur kahvaltı falan yap, geliyorum.
Sen eksiktin. Hoş geldin.
Günaydın. Ya Irmak senden korkulur ha. Fırat'la Narin'in böyle çarşaf çarşaf resimleri çıktı. Sen hala buradasın.
Fırat'la tekrar deniyoruz. Şu an sığınacak bir limana ihtiyacı var. Bana ihtiyacı var yani.
Umarım bu sefer elinde tutabilirsin.
Neyse ben toparlanayım. Gidip ablama yardımcı olmam lazım. Malum yarın nikah var. Size Fırat'la iyi eğlenceler.
Demek nikah oluyor ha. İsabet olmuş. Canım yanıyor arkadaş. Canım yanıyor.
Kolay gelsin.
Ben gidiyorum. Taksi çağırdım ben. Çağırmana gerek yok. Fırat, kendini dün gece hakkında kötü hissetmeni istemiyorum. Birbirimize sığındık sadece. Başka bir anlamı yoktu.
Dün gece olanları çok fazla hatırlamıyorum Irmak. Özür dilerim.
Önemli değil. Düğünde görüşürüz.
Nasıl oldu Narin?
Güzel güzel, çok güzel. Ya hiç anlamıyorum ki Deniz ya. Böyle son güne bırakılır mı gelinlik duvak falan?
Son gün mü? Aa, ay ben de panik oldum şimdi.
Sormayın ya.
Ben sevdim bunu, olur bu ya.
Evet evet.
Peki şöyle bir aksesuar taksak çok hoş olabilir size.
Hı, olabilir. Hı hı. Ah.
Keşke her müşterimiz sizin gibi olsa. Normalde 6 ay sürer bu gelinlik işleri. 3 ay beğenmeleri sürer, bir 3 ayda tadilatla uğraşırız. Gelinler sürekli fikir değiştirir. Ben şunları halledeyim.
Sen benim telefonlarımı açmıyorsun ama ben bulurum yine seni. Şükür söyledi nerede olduğunu. Ben siz gelinlik mi bakıyorsun bir de? Narin var tabii, bana ihtiyacın yok artık değil mi?
Bana bakın. İkinize de söylüyorum. Didişme, gerginlik, kavga falan yok şu düğün dernek işleri bitene kadar. Bakın zaten sinirlerim bozuk. Anında vazgeçerim ha.
Biz yetişkin insanlarız, merak etme, biz hallederiz değil mi?
Tabii tabii tabii. Merak etme sen gününün keyfini çıkar. Yalnız sen benim yardımımı istememiş olabilirsin ama ben Fırat'la evleneceğim gün bütün desteğini isterim yani ona göre. <laughs>
Ben üstümü değiştirmeye gidiyorum. Bu oldu, aldım, tamam hadi. Hadi.
Sen Fırat için sadece bir kafa karışıklığısın, tamam mı? Başka bir şey değil, biliyorsun değil mi?
Bence iyidir abi, daha ne olacak?
Sence ben doğru mu yapıyorum?
Ne anlamadım. Neyi doğru mu yapıyorsun?
Yani kafamda bunca soru var. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi gidip evlenecek miyim yani Deniz'le? En azından bir Deniz'den emin olsaydım.
Üf, saçma sapan konuşma. Düğün günü gelmiş çatmış. Yürümezse bakarsınız artık. Aşık mısın sen ona bak abi. Gerisini sorgulama.
Ablacığım nikahtan sonra ben Fırat'ın oteline yerleşeceğim. Siz de rahat rahat takılırsınız baş başa.
Bu konuda konuşmak istemiyorum Irmak. O adamla ciddi bir adım atarsan ben seninle bütün ilişkimi keserim dedim mi demedim mi?
Ya mahsus mu yapıyorsun Irmak ya? Ha? Kızı sinir etmek için mi yapıyorsun? Ablam buraya sakinleşsin diye getirdik, sen geriyorsun kızı. Gıcık olacağı konuları açıyorsun durup durup.
Seni gıcık ediyor olmasın bu konular? Konuşacağım tabii. Ablam yani başka kimle konuşabilirim?
Kapat çeneni Irmak. Masken çatlıyor masken.
Öf tamam ya yapamayacağım ben, erteleyin nikah falan. Çıkar şu maskeyi.
Aman aman dur dur yapma.
Bırak ben gidiyorum uzun bir tatile, yokum ya.
Ya ne yapıyorsun ya? Tamam ablan sakin ol bak. Sen şu an yeni gelin sendromu yaşıyorsun. Bütün bu stres, sıkıntı falan hepsi geçecek. Bak nikah ertelenir mi hiç öyle ya? Can ne kadar üzülür düşün. Öyle değil mi Narin, bir şey söyle.
Sen delirttin, sen sakinleştireceksin canım ablanı.
Tamam. Tamam. Sizinle bir ilgisi yok yani. İstemiyorum ben, gerçekten istemiyorum ya.
Tamam bak ablacığım sakin ol benim hatırıma, tamam mı? Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bara gideceğim. Sana en sevdiğin kokteylden yaptıracağım, tamam mı? En güzelinden.
Deniz, bak yapamayacaksan bugünden iptal edelim. Kalbinin sesini dinle. Zorlu olmaz bu işler. Ha? En azından erteleyelim şimdilik.
Ay yok be. İstiyorum. Can'la evlenmeyi çok istiyorum hem de. Ben Irmak'ı uyuz etmek için öyle dedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.